Merhaba arkadaşlar. Tavuklar hastalanmasın diye kendi çapımda turşu, sarımsak, nohut karıştırıp önlerine vereceğim. Genel olarak hastalanmasın diye ben öyle yapıyorum. Arada bir turşu suyu da veriyorum. Sadece sağlam olsunlar diye, dinç dursunlar diye. Biliyorsunuz tavukların metabolizması hızlı olduğu için ve çabuk erittikleri için bazı şeyleri arada bir sarımsak, ne bileyim turşu, biber. Acı biberi fazla vermeyin de. Acı biber de iyi yapıyor, sonra mideyi kötü ediyor. Bildiklerinizi ona göre ayarlayın. Şimdi bunları beraber verelim. Yediklerini de hem kendiniz görmüş olursunuz. Ona göre şeye bakarsınız. Evet, koydum önlerine. Yemelerine zaten bir sıkıntı yok. Görüyorsunuz zaten. Arada bir turşu suyu da veriyorum ben. Ne olur ne olmaz diye. Temiz ve güzel oluyor. İşlerinde bir sıkıntı yok. Arada verirseniz iyi olur. Sürekli vermeyin. Tavuklarınız hastalanmaz. Herhangi bir şey olmaz. Ne bileyim ishalde, hastalık tarzı bir şeylerde onlar gibi şeyler olmaz. Zaten bit, bit içinde şey yapıyoruz. Kendi ilacımız var. İlk önce kümesi komple ilaçlıyoruz. Ona göre hareket ediyoruz. Benden bu kadar. Hadi Allah'a emanet olun.